Efendim herkese merhabalar. Kalbi duygularla söylüyorum, çok duygulandım. Ee, kelimelere dökmek istiyorum ama nasıl ifade edilir doğrusu seçici olmak zorundayım. Çünkü e, her topluma, her bireye, her yönetime, her vatandaşa ayrı saygım var. E, ama bir de e, saygı duymamız gereken, önemsememiz gereken, özenilmesi gereken durumlar vardır. E, çok önemsenmesi gerekenlerden bir tanesindeyiz. Ee, yaşlı bakım evi için planlanmış, projelenmiş, hayata geçirilmek için bir emek verilmiş, ciddi de bir emek verilmiş, büyük de bir emek verilmiş bir yerdeyiz. Ee, ben çok tabii duygusal bakıyorum bu tarz yerlere çünkü anne, baba, büyüklerimiz bizler için çok değerli. Ee, onlara maksimum seviyede saygı duymalıyız, onları sevmeliyiz. Hatta e, gelip boyunlarının altında yatmalıyız ki inşallah gönül rızaları olsun, ahirette de karşımıza çıksın diye. Neyse, konumuza dönelim. Efendim Kastamonu Cide Belediyesi'ne ait bir mahalledeyiz. Mahallenin ismini bilmiyorum. Ama hep bu inşaatı merak etmiştim. Nedir, ne değildir soruşturdum. Ee, Cide ilçesinin e, projelerinden, yönetimlerinin projelerinden bir tanesi nedir bu? Bildiğim kadarını size ifade edeyim. Gerisini lütfen bilenler paylaşsın. Ee, yaşlı bakım evi. bir artı bir otuz iki dairesi olacak yedi katlı korkunç bir manzaraya sahip korkunç bir proje. Hem manzarası korkunç hem projem korkunç. Yani şu güzelliğe baktığınız zaman yani hakikaten tabii hiçbir annenin, hiçbir babanın, hiçbir büyüğümüzün, hiçbir dostumuzun burada oturup da yakınlarını, akrabalarını, e, evlatlarını beklesin istemem. Yani böyle bir manzara da olsa beklesin istemem ama e, manzaraya hayran kaldım, aşık oldum. E, ama yapılan icraata da aşık oldum. Ne yalan söyleyeyim. Yani e, çok büyük, tahminimin çok çok üstünde büyük bir proje. E, içerisinde her şey planlanmış. Bütün sosyal aktiviteler planlanmış. Otoparkından kafesine kadar, e, hatta spor salonuna kadar planlanmış bir proje durdurmuş, durdurulmuş ya da ilgilen bilmiyorum. Detayını bilmiyorum. Konuyu da bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum, billahi bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var ki yazık.
Yaklaşık üç dört yıllık bir geçmişi varmış buranın. Ya bu, bu var ya, yani bu korkunç bir şey burada ve bu, bu, bu haliyle bırakılmaz. Şu an bunu yapmak istesek yani yapamayız yani. Bizim gücümüz yetmez. Onun için e, Cide'ye bu değere sahip çıkmalıyız. Cide'deki bu değere sahip çıkmalıyız. Sevgili yönetimler, sevgili bu işin ehli, sevgili iş adamlarımız, sevgili bu işten anlayan, eli ayağı kürek tutan, ticaret tutan e, ehli insanlar. Ya ne bileyim, kimse e, bu konuyla ilgili yönetimler, devlet yetkililerimiz Allah rızası için bir gelin. Bayrağımızı gördüğümüzde ne kadar duygulandıysam Allah şahidim, bunu gördüğümde de o kadar duygulanıyorum. Yani bayrak ne kadar beni duygulandırdı ise, duygulandırıyor ise, buna ister inanın ister inanmayın, burası beni en az o kadar duygulandırdı. Çünkü çok büyük ya. Vallahi çok büyük. Allah rızası için ne olur burayı bir gören gelsin bir baksın. Ne demek istediğimi anlasın. Artık e, binanın dışarısına doğru ormanlar basmaya başlamış. Ben hep söylerim. Biz eskiden köylerde ormana biz giderdik saatlerce. Şimdi orman köye geldi. Hiç de gitmeye niyeti yok. İnşallah bu, bu çok büyük paralar harcamış belli burada. Buraya orman girerse gitmez. E, gidinceye kadar da çok zaman geçer. Allah aşkına birileri duysun diyoruz. Allah aşkına ehli insanlar gelsinler bir baksınlar da buna ne yapabiliriz bir tartışalım hep beraber. Kastamonu'dan, Cide'den, Cide'nin çok nezih bir bölgesinden, ismi lazım değil, yedi katlı, iki artı bir, bir artı bir gördüğüm kadarıyla ya iki artı bir ya bir artı bir odalar anladığım kadarıyla otuz iki tane dairesi olan projesinde sosyal aktiviteli olan yaşlı bakım merkezi burası efendim. Sevgiler, saygılar diliyoruz. Görüşmek üzere.
Alfa bilmem ne şey tıkladım mı onu? Bu.